Bu dosyaları imzalayacak mısınız doktor hanım?
Aysel Hanım, bunlar aşağıda ne yapıyor?
Valla doktor hanım sabahtan beri ağacın tepesindeler ama ne yaptıklarını ben de anlamadım.
Gel bir bakalım bunlara en iyisi.
Hay hay.
Kolay gelsin.
Sağ olun doktor hanım.
Sağ olun doktor hanım.
Ne yapıyor yukarıda?
Ha o mu? Zeytin ağacından armut topluyor. Deli işte.
Zeytin ağacından armut mu topluyor?
Allah Allah.
Atıyorum tut.
Tamam, onu anladık. Sen ne yapıyorsun burada?
Ben mi? Ben de düşen armutları topluyorum.
Hoppala.
Kızım ne oldu?
Yok yok bir şey olmadı anne, telaşlanma telaşlanma, bir şey yok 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 yok.
Yok bir şey olur mu? O burnun hali ne?
Okula bir tane hokkabaz geldi. Burnumdan 3 tane 1 lira çıkardı. 1 lira.
Vay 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 vay. Bak sen o kabaza. Senin burnundan 1 lira çıkaracağım diye senin burnunu mu kanattı? Ben şimdi ona hemen WhatsApp anneler grubuna yazarım. Sen hiç merak etme.
Yok, burnumu hokkabaz kanatmadı.
Hokkabaz kanatmadı. Kim kanattı kızım senin burnunu?
Hokkabaz belki burnumun içinde 1 lira falan bırakmıştır diye arkadaşlarım kontrol etti, o yüzden kanadı.
Melisa gel kızım.
Geldim öğretmenim.
Bu nasıl ödev kızım? Hiç mi anlamadın? Böyle ödev mi olur? Bana hemen anneni çağır. Annenle konuşacağım.
Öğretmenim, bence annemi çağırmayalım.
Neden çağırmayacakmışız bakalım?
Yani çağırmasak daha iyi olur belki.
Ödevinin kötü olduğunu sen de anladın galiba.
Hayır öğretmenim, ödevi annem yaptı da.